Arkadaşlar tam yattık uyuyacağız. Ay o ne kız? Aklım çıktı. Kız bu nasıl bir kavga? Seslere bak, bina yıkılıyor. Şimdi sorarım ben ona. Kafasına göre ne bağırıyor? Gecekondu zannetti herhalde burayı. Ah o ne? Tam kaçacaktım, ay kapı açıldı. Deli karı içeri çekti beni. Kapı mı dinliyorsun dedi. Ay kim vurdu diye gittim ya kız. Kız binadan bir ses geliyor. Bir bakayım dedim, ay bakmaz olaydım. Bu ne kız? Karı koca kavga ediyor ya. Aa valizi bile bırakıp gitti. Eve götüreyim de kaybolmasın. İçinde ne var acaba? Merak ettim kız. Açıp da bakayım. Ne götürüyordu acaba? Kış günü valizle nereye gidiyordu? Ah bu ne kız? Türkiye'de tatil edilecek bölge yok. Kış günü hele simit vesaire. Ah Dubai'ye mi gidiyordu acaba? Ne markasız bunlar ya? Hiç beğenmedim. Ah terlik. Pahalı bunlar. Benim yok da alayım bari. Bu ne? Altın. Bana da vallahi yakıştı ya. Birkaç parça alsam bir sorun olmaz. Ne yapayım, bırakmasaydılar. Yerine koyayım da anlamasın kız. Kız pencereyi bir açtım ne göreyim? Ayva. Ah bunu kim koydu kız? Demeye kalmadı, eltim koymuş ya. Kız nereye kaçıyorsun? Ayvayı yedin demek istiyor kız bana. Niye ben ayvayı yiyormuşum ya? Otur da kendin ye. Arkadaşlar filoda indirim varmış. Wow valize bak. Para da yok da bakmaya geldim. Kız hani bunlar indirimdeydi? Üç kağıtçılar. O ne kız? Ayakkabım nerede? Nerede ya? Yanına ayak kaldım ya kız. Kimse görmedik diyor. Kim götürdü kız? Allah canını almasın. Eve gelene kadar. Dondu ayağım dondu.